Merhabalar efendim.
Merhaba,
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yozgat. Yalnız 15 senedir Kırşehir'deyim. Yani hep ne desem 24 yıldır aşçıyım ben. En son 3-4 yıldır da kendi işimizi yapıyorum. Dönerci.
Efendim döner satıyorsunuz.
Evet.
Satışlarınız nasıl?
Satışlarımız pandemiden dolayı %50 düştü. Hatta %50'nin de altında yani şu anda. Anca gel al paketi var. Gelirse müşteri alıp gidiyor. Yoksa içeride müşteri yani yemek yediremiyorum. Bundan dolayı %50'nin altına dahi düştü yani işlerimiz.
Efendim peki iyi bir döner nasıl yapılır?
Evet. İyi bir döner kendini, her şeyini kendimiz hazırlarsak. Tavuk tümce gelip kendimiz açıp parçalarız. Sosunu, terbiyesini kendimiz hazırlarız. Her şeyini, baharatını, her usta farklı farklı şey yapar. Kimisi sütle, kimisi yoğurtla terbiyesini, kimisi baharat çeşitlerini daha bol kullanır. Ben daha az kullanıyorum mesela baharat çeşitlerini.
Efendim şimdi her ustanın kendi yöntemi var dediniz.
Evet. Hah, yöntem var. Evet.
Peki sizin dönerinizi diğer dönerlerden ayıran nedir?
Ben dediğim gibi fazla baharat kullanmıyorum. Terbiyesinde ben süt kullanıyorum. Fazla baharat kullanınca aynı sucuk gibi olur. Yani herkes dediğim gibi ben fazla tavuğun kendi şeyini ben özelliğini bozmuyorum. Bir yiyen müşterim de ya çok güzelmiş diye tekrar geliyor yani.
Efendim aynı zamanda köfte satışı da yapıyorsunuz.
Evet, evet. Köfteyi de kendim hazırlıyorum.
Peki bundaki sırlarınız nelerdir?
Hı. Köfteyi de yine kendim kaburga, dana boşluklarından yağlıca alıp güzelce onu da güzel bir şekilde yoğurup tuzunu, biberini, ha, köfte baharatlı olur. Yani karabiber, kimyon katmak isterseniz baharatlı. O şekilde onu da kendim hazırlayıp kendim sunuyorum yani. O da güzel.
Efendim peki fiyatlarınız nasıl?
Fiyatlarım da ben gayet uygun veriyorum. Yarım ekmek 9 lira gördüğünüz gibi. Yarım tavuk döner 6 lira. Hamsi ekmek yapıyorum. Yarım ekmek, hamsi ekmek 10 lira. Hatta daha çeşitlerim daha çoktu ama şu anda pandemiden dolayı işlerimizin düşük olduğundan dolayı ancak bunları yapabiliyoruz. Yoksa sucuk ekmek yapıyorum. Adana dürüm yapıyordum. Burada şu ızgaramızda. Şu anda kapatmak üzereyiz neredeyse dükkan diyeceğim o kadar yani. Eleman bile şu anda çalıştıramıyorum.
Kol
Ancak gelip alıp gidiyorlar yani müşterilerim.
Paket servisi olarak sadece gel al hizmetiniz var.
Yani evet gel al aynen aynen. Yani eleman çalıştırsak dediğim gibi zaten işlerimiz yok. Onun için ancak gelip alıp gidiyorlar yani.
Kolay gelsin efendim. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler ederim. Ben